Hocam biraz hızlı sipariş alabilir miyim? Abi bak abi verdi, hazırladık şu anda.
Al bunu gel. Bak buraya. Hadi abi. Gel uzat elini bana. Çekil oradan. Rica ederim.
Çarpırsın gömleği bana.
Gel. Uzatın ellerinizi. Gel uzatın ellerinizi. Herkes elini uzatsın aynı şekilde. Gel. Hacı abi. Gel buraya lan. Gel.
On buçuk
Evet. Abi mikrop kapmasınlar abi. Bir şey söylesem olur mu? Uzat elini oradan. Uzat, uzat, aç şunu. Bravo, harikasın.
Burak sana selam gönderttireceğim bak dur.
Allah razı olsun. Hadi şimdi baba. Amca ver, amca buyur ya. Al benim şöyle.
Kaymasın Ali abi.
Oğlum vermiyorsun da sen kendine mi alıyorsun?
Lazım bize.
Konuşma lan. Böyle mi paylaşım olur? Adam yaşlı başlı adam, senin gibi genç değil ki. Gel beyefendi, gel. Beyefendi. Gel bir çabuk ol hadi. Eline sağlık, tamam. Abi şu anda size ikram ettiğimde biraz hafif nar ekşisiyle acısı var. Kimi bu tarafa gelin lütfen. Biraz yaklaşın şöyle ha. Bravo. Şu anda size dediğim gibi biraz hafif nar ekşisiyle acısı var. Ama eğer isterseniz daha acı olabilir, bol acılı olabilir, zehir zemberek de olabilir.
Zehir zemberek.
Zehir zemberek istiyorsun.
Benimki yok olmasın.
Sen ne istedin? Dürüm mü istiyorsun?
Evet, dürüm normal.
Bir tane.
Evet.
Bak buraya, sen takip et beni, Bu senin.
Tamam. Ediyorum, gözümü ayırmıyorum.
Bak buraya, aha.
Tamam.
Bu yeter mi sana?
Yeter.
Aha, bak şuraya dur dediğin anda duracağım.
Dur, dur, dur,
Aha. Al, aha. Pardon. Uzat elini bana, kırık tut, aslan bırakma.
Tamam.
Çık şuradan.
Tamam, tuttum hadi.
Bak buraya, takip et beni.
İki tane.
İki tane, ikisi de mi zehir zemberek olsun böyle?
Bir tanesi.
Bir tanesi. Bak buraya, takip et beni sen. Hı hı.
Az yeşillik.
Az yeşillik, bak şöyle. Bu yeter sana.
Evet, süper, evet.
Tamam. Bunu kırık tut, aslanı bırakma. Kırık tut, aslan bırakma. Bu normal olsun.
Evet.
Sana ikram ettiğimin aynısından.
Evet.
Limon seviyor mu?
Evet.
Bak şuraya.
Bayılıyor.
Bayılır. Dikkat et. Bayılmasın. Ayıl, ayırtmaya çalışırsın, ayılmaz. Çık buradan, çabuk ol.
Bak kase.
Acı nasıl olsun? Acı nasıl olsun beyefendi? Normal. Aha. Elindeki poşeti aç, bana doğru çevir. Hadi babacığım. Aha. Bana doğru çevir. Sıkı tut, önüne bak. Al şunu. Bir, iki, üç, dört. Çık buradan, çık. Ya çık hadi, ne bekliyorsun başka? Adama bak ya. Acı nasıl olsun?
Hadi. Büyük kase.
Kapak takviyesi yapın buraya.
Savcı Bey efendim, bu siz eve gidecek değil mi hocam? Hı hı. Savcı Bey'im bu poşeti açar mısın hocam? Bu sizin efendim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Dürüm devam edelim efendim.
Poşeti kapatın Savcı Bey. Poşeti kapatın beyefendi. Şöyle alır mısın lütfen? Bu sizin efendim. Uzatın ellerinizi, gel buraya. Bravo, harikasın.
Hadi görüşürüz.
Sağ ol, güle güle.
Hadi Allah'a emanet.
Acı Acı macı yok.
Hiçbir şey yok, acı falan yok.
Limon seviyorsun ama.
Ama sıra öbür tarafta kardeş.